EVO Holding 14. yıl kutlama lansmanına hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Emel Güneş, Emel Güneş Beauty Center sahibiyim. Güzellik sektöründe güzel bir şekilde ilerliyorum. Evrimle Evren, çok yakın arkadaşlarım, yıllardır dostlarım. O yüzden bugün de Evos Angels'ın 14. yıl kutlamasında onları yalnız bırakmadım ve onlarla birlikteyim.
Evet, EVOS Angels ailesi her yıl olduğu gibi bugün de çok değerli konukları ağırlıyor. Peki siz bu EVOS ailesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
EVOS ailesi 14 yıldır sektörde var olan ve çok iyi şekilde ilerleyen bir dergi, dijital dergi. Onun haricinde patronları Evrimle Evren zaten muhteşem bir ikili. Sektörde üstüne kata kata çok daha iyi yerlere geleceğini tahmin ediyorum. Onlara başarılar diliyorum.
İyi eğlenceler, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.